Merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? Nasıl gidiyor? Genel bir kontrol yapayım dedim. Bir de bitcoin dikkatimi çekti. Ona bakacağım. Duruma göre bir de notları bir şey yapayım. Gözden geçireyim. Notları da hızlıca bir bitirmek istiyorum. Buradaki notları bir baştan okuyacağım. Ee, demek ki sabır bazen işe yarıyormuş. Fark ettiyseniz yine üç bin sekiz yüze geri geldik. üç bin beş yüz elliye düşmüştüm galiba. üç bin sekiz yüzden. iki üç gün bekleyince iki yüz altmış bir koymuş bugün. Geri almışız. Ee, yapacağım şey şu. Ama Wing yükselmemiş bak. Wing. Neyse. Hmm. Şöyle bir coin var. R C N diye. Bunu almayı düşünüyorum. Şurada ilk dirence yüzde iki yüz kırk, ikinciye yüzde üç yüz, yüzde üç yüz de bura. Burası da yüzde üç yüz civarı. Buradan direkt en yukarıya taşırsanız yani bin kat olunca ne oluyor? on katına yüz, iki yüz kat falan var yani. <laughs> Çok uçuk bir yer. Kademeli bir şekilde deneyeceğim. R P O Credit Network diye çıkıyor. Buna bir bakalım. R C N. U S D ile alınmıyor mu acaba, ona bakacağım. Sadece B T C ile alınan bir şey. Bakalım B T C'miz varsa. Tabii bir şey de yapmam lazım, pardon. Şöyle bir göz attım. on beş dolar için şu kadar B T C gerekiyor. on beş dolarlık alacağım. Şu açtık grafiği, bakayım. Alma yaptığım için şu oldu. Şunu şuraya şöyle yazsam mesela, kopyalasam on beş dolar yapacağım için ne çıkıyor bakalım. Şuraya da yapıştırsam. Yok, price yaptım. Yanlış yere yaptım. Pardon pardon. Aman yanlışlık olmasın aman. Böyle yapalım. Fiyatı şuradan seçtik. Evet, on beş dolar buraymış. Total kısmına yazacaktım. Yanlış yere yaptım. Şuradan alacağız. Biraz yüksekten alacağım. Şimdi şuraya basacağım. R C N'nin bir market cap'ine bakacağım arkadaşlar. Bu coin dört yüz altmış sekizinci sırada arkadaşlar. yedi yüz milyon dolar var şu anda bu coin'de. yedi yüz milyon dolar. Yo, T L'ye çevirmiş. yedi yüz milyon T L. Niye T L yaptı? United States yapalım şurayı. English yapalım.
Evet, seksen altı milyon dolar çıktı arkadaşlar. Ee, bunu, bunu da alıyorum. Biraz on beş dolar olması lazım. İşaretledim. Biraz pahalı alacağım için şuna bastım. Al. Gerçekleşti diyor. Sayfayı bir yenileyim. Duruma bir bakalım ne kadar R C N oldu. Ne kadar şey oldu. R C N on beş aldım. B T C yirmi dolar var. Yeter. B T C'de şu anda malda değilim zaten. Ee, bu arada U S D hesaplanmış haline baktım. Baktım. Normalde R C N U S D Tether'le alamadığı için, için burada hesaplanmış hali var TradingView ama mesela Bitcoin cinsinden aldık ya, Bitcoin'e baktığımda tam dipte görülüyor. Burada ikili bir dip yapmış. Bitcoin cinsinde tam dipte ama yani bunun böyle yukarı gitmesi için Bitcoin'in düşüp bunun yükselmesi lazım ya da Bitcoin'in sabit kalıp bunun yükselmesi lazım. Ama Bitcoin'de bir düşüş olursa bunlarda boğa gelir mi bilmiyorum ya, olur mu acaba? Ya bu sabit kalıp Bitcoin bile düşse yükseliş gösterecek. Ben yine de her zaman dolar bazında bakmayı tavsiye ediyorum. Tercih ediyorum, tavsiye etmeyeyim de. Kesinlikle <laughs> yatırım tavsiyesi. Kret. Kret L B A. Şimdi olay şuradan çıkıyor. Aslında L B A coin diye bir arkadaşımız yorumlarda sormuş. Onu bir inceler misiniz diye. Ben Binance'da L B A coin'i bulamadım. L B A Libra Credit diye geçiyor. Huobi'de var. O K X'de var. Başka bir yerde bulamadım arkadaşlar. Tether cinsinde. O K X'te baktığımızda bir anda mı yükseldi? Biraz daha dipteydi sanki bu. Yok, bugün hareket etmemiş. Tekrar bir yukarıya gitme ihtimali var ama şurada iyi kazandırmış geçen haftalarda. yüzde altı yüz gitmiş. Şuranın altı sıkıntı gibi. Ya o yüzden bu Binance'da olmadığı için al alamadık ama bunun diğer ismi de galiba Cred mi, Credit mi ne? L B A. Öyle yazmıştı. Sefer de Cred diye aradım. Cred U S D T yazdım. Bir şey çıkmadı. Cred yazdım. Yine O K X çıktı. Bakın burada Cred yazınca bu çıktı arkadaşlar. R C N. <laughs> Bunu da böyle buldum yani. Kime niyet kime kısmet. <laughs> Bazen böyle şeyler oluyor. Daha önce de birkaç coin'i böyle almıştım. Başka coin'i ararken başka bir şey buldum. Öyle aldım. Almış olalım. Sonuçta vardır bir hayır diyeyim, hadi bakalım. Öyle almış olayım.
Tamam. Kredi aldık. Arkadaşlar <laughs> sekiz yüz altı rekoru kırdık. Egale etme mi deniyor artık? Egale etme. O da ilginç bir şey. Egale etmek rekorun aynısını yapmak mı? Rekoru geçmek mi? Bana bir arkadaş demişti yıllar yıllar önce. Egale etmek birisi bir derece yaptıysa aynısını yapmakmış. Doğruluğu var mı? Şu anda Google'dan bakabilirim ama bakmayacağım. Egale etmeyi hep genelde rekor egale edildi, rekor geçildi anlamında kullanılır ama bunu bilen var mı acaba? Ya da öğrenen varsa yorumlara yazarsa sevinirim. Nereden aklıma geldiyse. Buradan aklıma geldi. <laughs> Rekoru egale ettim. Geçtim ya da. Egale ettik mi? E ne yapıyordum ben? Notlara bakıyordum. Şurayı siliyorum o zaman. Şu şeyi bir hızlıca kontrol edeyim. Arkadaşlar bu Ankara'da şey var ya. Bir de kapatamadım. Neyse. üç tane coin'de trendi takip ediyordum. Bir hemen onlara bakayım. Ankara. Hiç alarm da gelmedi hiçbirinden. Ben son anda döndüler mi? Evet, düşündüğüm gibi oldu. Düşeni kırmış. İyi. Devam ediyorum trendi takip etmeye. Alarmı değiştirmeyeceğim şu anda. Şuraya bir alarm kurabilirim. Artık şunu sileyim. Şuraya bir alarm kurabilirim ama kurmayacağım şimdilik. Biraz yükselişten faydalanmak istiyorum. Umarım. Trendi devam ettiriyorum Ankara'da. H O T'la B T T. Eski videoları izlemeyen arkadaşlar için bunlarda normalde satışımı yaptım. Sadece faydalanmaya faydalanacak kadar faydalanıyorum. Aylıkta bakarsanız. Hedefime geldiği için sattım bunları. Şimdi evet, bunda da bir şey yok. Mora temas etmemiş. Ucundan döndü birkaç kere. Stop'umu biraz yukarı çekebilirim şurada ama çok oynatmaya gerek yok iğnenin ucunda. Bunu da değiştirmeyeceğim. Alarmları kurdum. Investing'de kurdum alarmları bu arada. Binance'ın alarm bölümünde telefonda alarm gelmiyor. Ben bunu test ettim. Bana gelmedi yani. B T D'ye bir bakalım. Evet. Şurada üç tane kırmızı mum vardı. Evet, en azından biraz yukarı gitmiş. Fena değil. Bunda da artık trendi takip ettiğim için bunları sileyim. Kalabalık yapmışsın. Tamam, bunlarda bir sıkıntı yok. Sıraya bakmayacağım. Sıra tamam. İngilizce coin ara demişim. Bakarım sonra. Kaldıraçlı işlem videosu bir ara çekerim. Roku Coin'de incele. Gerek yok. Coin'de hesap açamam şu anda zaten. Huobi'de ve F T X'te hesap açtım diye biliyorum. <laughs> Hatırlamıyorum bile. Şifreyi de unutmuş olabilirim. Aslında oralardaki coin'leri de incelemek lazım.
Hangi borsada diyor? H S B C. Geç. Bunlara vaktim yok şu anda. Kripto nokta com diye bir site daha var. O da kripto alıyorsun. Boş ver şimdilik, ilgilenmiyorum. Çok işim var çünkü. Ee, Binance'da devam ediyorum. İşte e, bu farklı borsalar Huobi, işte Crypto nokta com, F T X, O K X. Bunlarda hesap açıp aslında coinleri bunlara da dağıtabilirsiniz. Çünkü ben burada birçok coin aldım tabii Binance'da. Ama Binance bir çökse, bir hackerlansa bittik. Yani o yüzden hani daha önce söylemiştim bunu. Aslında birkaç sitede alıp coinleri de dağıtmak lazım da. O tabii çok yüklü miktarda on beş dolar neyini dağıtacaksın? Hani böyle yani bir yüzer dolar alsan ya da ne bileyim yüz ellişer dolar alsan elli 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 şeklinde belki dağıtabilirsin her borsaya. Bir de her, farklı borsalarda hesap açmanın güzel yanlarından biri de her coin her borsada yok. O yüzden çok güzel coinler buldum. Mesela almaktan vazgeçtim. Eski videoları izleyenler bilir arkadaşlar. Muhtemelen zaten bu videoda şey olacak. Ee, oynatma listesinde olur. Sağ tarafta görürsünüz. Birden sona kadar bütün videoları isteyen izleyebilir. Ee, durum bu. Farklı e, e, borsalarda hesap açmanın güzel yanı bu. Ama zahmetli. Zahmetli mi? Çok zahmetli bence. İlginç fikir. Markette sıralamasına göre muamele. İlk sıralarda çok para. Yani şurada diyorum. Şu sıra var ya. Şimdi yukarıdaki sıralar market cap şu anlama geliyor. En çok şurada market cap yazan bak bir milyar dolar var mesela şeyde. Bitcoin'de iki yüz otuz sekiz milyon dolar. Şey pardon bir trilyon dolar Bitcoin'de iki yüz otuz sekiz milyar dolar arkadaşlar. Milyar dolar Ethereum'da milyar milyar gidiyor. En son milyona düşüyor zaten. Benim aldığım o üç yüzüncü sıradaki seksen milyondu. Polkadot otuz sekiz milyar dolar şu anda. Yani bazı insanlar hani bunlar güvenilir değil diyor ama hani biz fazla şey yapmayalım bence. Çok fazla strese girmeyelim. İnsanlar milyon dolarlar gömmüş buraya. Biz üçün beşin pek hesabını yapmayalım biz. Yani tabii bizim herkesin maddi durumu farklı. Benim için de önemli bir para sonuçta. Çok kötü bir para değil burada üç bin sekiz yüz dolar gitse. Yani acıtır biraz. <laughs> Acıtır. Hissederim yani. Ee, sonuç olarak o yüzden farklı borsalara dağıtmanın da bu yönden bir avantajı olabilir. Biri çöker, bir şey olur. Ama tabii ki şeyle kesinlikle kıyaslamıyorum. Facebook gruplarında bunu şeyle kıyaslayanlar var da. Tosuncuk, Tosuncuk, Ponzi sistemi falan hiç alakası yok yani. Bir kripto nedir diye bir YouTube'a yazarsanız zaten Profesör Özgür Demirtaş olması lazım. Profesör Doktor. Onun an, kripto bölümlerini izleyebilirsiniz. İyi, çok güzel bir şekilde anlatıyor kripto para nedir falan. Teknolojisi çok farklı yani öyle dandik bir şey değil kripto para. Gelecekte çok önemli bir yer alabilir. Yani sırf bu olasılıktan dolayı bile bence bulundurulmalı. Çok az bile olsa gereksiz çöpe atacağınız bir parayla bence kripto alınmalı. Ben de o mantıkla girdim zaten. Ya varım yoğun zaten kriptoda değil de.
Çok önemli bir geleceği olabilir. Yani en azından evladiyalık çocuklara, torunlara bir dolar da olsa bırakmak lazım. Yani ben satış yaptıklarımda bile on beş dolar bırakacağım yani artık hedefime geldiğinde. Bunu söylemiştim daha önce. Ne olur ne olmaz. Belki hiç takibi bırakırım, o on beş dolar olur yüz elli ya da bin beş yüz dolar ileride, hiç bilemezsin. Belki de on beş bin dolar. Hiç belli olmuyor çünkü o binlerce kat giden coinler oluyor. Olmadı değil, tarihte var. B T C öyle oldu zaten. Bakalım notlara devam. Sıradan bahsediyordum. Bu sıradaki üstte olanlar daha hani güvenilir kabul ediliyor. Çünkü içine çok para konulmuş. E, o yüzden üsttekilere daha çok önem verip alttakilere daha az para yatırılabilir. Çünkü alttakilerin riski daha çok diye bir durum. Ama tabii grafiğe bakılmalı dedim burada. B T C'ye fazla para koymuyorum çünkü grafiği biraz şişik olduğu için. O yüzden çok şey yapmıyorum. Yine de şu notu sileceğim. Çok işime yarayacak bir şey değil. Çünkü ben grafiğe göre aldığım için zaten sırasına da bakıyorum almadan önce, o riske giriyorum. Riff izle on Mart demişim. on Mart'ta yazmışım. Şu riff'i bir izleyeyim. Riff e, geri çekilir diye bir şey yaptım. Binance'da yok mu? Binance'da var. Hmm. Bayağı bir yatay gitmiş. Haftalık. Yok, böyle coinlere ben girmiyorum. Bunu bir not almışım ama. Bunda patlama olur mu diye herhalde bir izle demişim muhtemelen. Bir ay olmuş. Bir hareket yok. Yatayda devam ediyor. Şurada fark ettiyseniz şurayla şura arası diyebiliriz. Ya bu arada küçük bantlar da var ama şöyle. Yani böyle biraz daralmış sanki, böyle bir patlama gelir mi bilmiyorum ama sonuçta bu benim aylık grafikte baktığımda girmeyeceğim bir coin. Neden not aldım bile hatırlayamıyorum. Kim bilir kaçıncı video. Bunu da sileyim. Böyle bir temizlik iyi gelir. N T X NitroX, bunu alsan da almasan da not et. Nisan on beş bakte bakmak üzere. Bol kazançlar. beş Mart'ta yazıldı. Bir arkadaş e, şey yazmış. YouTube'da yorumlara yazmıştı. Ben bunu test etmek için çok merak ettim. beş Mart'ta yazılmış. Hemen bir bakalım. on beş on beşte yine bakarız. Şu anda dokuz Nisan oldu. Fazla fazla bir zaman kalmadı. N T X U S D T. Ben bunu almadım galiba. Şişik mi buldum? Ha, şeyde yokmuş N T X. Sadece N T X yazsam Binance'da mı yok? Kodunu yazalım. NitroX. NitroX yani ismini yazalım. Niye bulamadım ben bunu? Kraken.
N T X. N T X şeyini bulamıyorum arkadaşlar. N T X NitroX N T X. Bunu neden bulamadım bilen var mı? Ben bu notu sadece yazmışım ama bulamadığım halde not mu almışım yani bakmadan. NitroX. NitroX mi yanlış mı yazıyorum? NitroX doğru yazıyorum. Çıkmıyor. Nitrox desem saçma olur. Nitro yok, bulamadım. Demek ki notu direkt kopyalamışım. Hiç var mı yok mu onu da bakmışım. N T X borsada, borsadan silinmiş olabilir mi acaba? O zaman çok şok bir durum olur. Yok. N T X'i bulamadım yani. Tamam, bunu da sileyim. Sadece bakmak için zaten bir not almıştım. Geç. Almak için değil. CoinMarketCap'i zaten kullandığım sitenin ismi bu. Sıralamaya baktım. Bu burada dursun. Arkadaşlar bak bakarsa diye koydum. Şöyle büyütebilirim biraz okunsun diye. Evet, şöyle de güzel oldu. Şimdi şu şeye bakayım. Pros Ethereum birkaç hafta sonra bak yirmi bir Şubat'ta yazmışım. Şubat'ta yazdım. <laughs> Pros Ethereum. Pros E T H. Evet. Gördünüz mü arkadaşlar? Tam düşündüğüm gibi olmuş. Ee, ben bu geri çekilirse alır mıyım acaba dedim. Hemen şuna bir haftalıkta bakmam lazım. Dibi gördüğü yer görüyor musunuz arkadaşlar? Eski eski halka arzından daha da geriye çekilmiş. Tam yerinde aslında. Şurada iğne atmış ya. Süper bir yer. Ama daha aşağı gider mi acaba? Şuralarda yakalansa. Aslında o, bu olay da bugün olmuş ha. Şansa bak. Kaderin bir oyunu mu bu yoksa bana? Tam bugün olmuş bu olay. Acaba gel bana al mı diyor. Aslında şu alıcılı bir mum ama eski yerde test etmiş. Haftalıkta bir bakayım. Bir de haft günlükte R S I bayağı düşmüş. Dibi gelmiş ama bunun daha dibi gelir mi? Dibi vurmamış. Yoksa bunun işi bitti mi? Aylarca yıllarca kalacak mı böyle? Aylıkta zaten bir şey yok. Pros'tan biraz alsam mı ya? Şöyle bir canım çekti ama. İkilemde kaldım. Pros pros. Ethereum'la alıyoruz bu arada. Bende Ethereum var mı? otuz beş dolarlık var. on beş dolarlık. Ethereum. Bu Ethereum Classic. Bende Ethereum on yedi dolarlık var. Evet. Ethereum Classic biraz kar yapmış galiba.
Çok ikilemde kaldım ya. Acaba aşağı iyice gider mi? Yeni düşmüş şeyleri aslında almayı sevmiyorum ben de. Ama yani haftalıkta baktığında bayağı bir düşmüş ya. Ne kadar değer kaybetmiş. yüzde seksen. Tepeden alan var mı acaba bunu? Pros bende yok değil mi ya? Var deme. Evet. Almam çünkü biliyorum yani. Evet, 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 evet. Ne yapmıştık? Sistemim neydi? İkilemde kaldığımda al gitsin. Pişman olma sonradan. Değil mi? Saatlikte bakayım şuna bir. Durumu ne? Evet, iğne yatmış. Bir saatte işi halletmişler ya. Bunu yakalamak zaten çok zormuş. on beş dakikalıkta baksam. Evet, çok zor yani. Şuradaki hareket beş dakikalıkta. beş dakikada işi bitirmişler. Dakikalıkta <laughs> baksam. Neresi orası? Bulabileceğim mi orayı? Şura. Bura. Bu, kare, bu hareketi istesen de yakalayamazsın ya. Bir dakikada olmuş bir hareket yani. Ekranda olman lazım şunu yakalamak için. R S I'da dibi vurmuş. beşe vurmuş şurada. Yok, onu yakalamak imkansız gibi bir şey yani. Mucize. Onu ekranda bakanlar yaka-, yani o bile çok zor yani. Bunu takip eden biri olması lazım yakalaması için. Ee, Pros. Hemen bakalım, Pros'u yazayım şuraya. Pros. Ethereum cinsinde bugün eksi yapmış. Bende Ethereum ne kadar var? on yedi dolar mıydı? Seste bir sıkıntı yok değil mi? Sesi açtık. Tamam, geliyor. E T H on yedi dolar. Hepsiyle bir alayım ben. Ethereum'un. Pros'u şöyle. Tabii pahalıdan alacağız. bir otuz Ethereum Pros. Al. Aldım gitti bakalım. Şunu sayfayı yenileyim. İnşallah yanlış bir şey yapmadım. Hemen bir on beş dolarlık Ethereum alacağım. Ethereum'suz olmaz. Ripple, Ethereum, B T C'siz yapamam ben. Bunlar duracak. Bunlar baba coinler. Tepede de olsa olması lazım. Dipte de olsa olması lazım. bir dolar da olsa olacak. Gerçi en az on dolarlık alabiliyorsun galiba. E T H Evet, sıfır dolar. on bir sent. Pros on yedi nokta on. Tamam, bir sıkıntı yok. Pros'u da aldım. Şöyle sileyim. Tamam, şu anda temiz. Ekran temiz. Pros'la R C N aldım. Onu videonun şeyine başlığına yazarım. iki coin aldım diye yazarım muhtemelen. Ee, ne yapacağım? Ethereum alacaktım. E T H. E T H on beş dolarlık Ethereum alayım hemen. U S D T şurada. Arkadaşlar bir arkadaş yazmış. Et bilmem ne down aldım. Param sıfırlanmış görülüyor. Ne yapacağım? Normalde şuna, şunu alması lazım. Ethereum down. Hani aşağı giderse para kazanıyorsun. Kaldıraçlı bir işlem. Up yazarsa da burada evet E T H up. Yukarı giderse para kazanıyorsun. Kaldıraçlı. Eğer terste kalırsan çok büyük para kaybedebilirsin. Arkadaşlar bilmiyorum. Gerçi e, bu şey de olabilir. Kaldıraç olmayabilir. Tam emin değilim. Bunda hiç işlem yapmadım çünkü. E, parası hepsini kaybetmiş olabilir dedik ama sonradan yazmış param geri geldi falan. Anlamadım yani. Süre verdi demiş. Ben bu margin call'a düştü sandım. Yani şöyle bir şey var. Mesela aşağıya oynuyorsunuz Ethereum'da. Yukarı giderse paranızın bakiyeniz biterse sana çağrı yapıyor. yirmi dört saat içinde para ekle yoksa pozisyonun kapanır. Eğer bakiyenizden daha uzun bir süre daha yüksek seviyede terste kalırsanız paranızı otomatikman kapatır. Size yirmi dört saat süre veriyor. Para eklemezseniz pozisyonu otomatik kapanıyor. Buna margin call diyorlar. Dedim margin call'a mı düştü? Ama burada Binance biraz şey yapmış, çakallık yapmış gibi. Baksanıza normal spotta çarpı on yazıyor yanında. O yüzden burada acaba bu kaldıraçlı mı deyip şey yapmış olabilir. İkileme düşüp bunu seçmemiş olabilir. U S D T Ethereum seçmesi lazım normalde. Spot şurası arkadaşlar. Şurada sarı spot yazıyorsa sıkıntı yok. Şuralara basmayacaksınız arkadaşlar. Burası çarpı üç. üç kat kaldıraç. Burası da on kat arkadaşlar. Zaten ilk basışta sizde burada uyarı verir. Emin misiniz? Kabul et. Bildirim formu falan çıkıyor. Onu kabul etmeden zaten basamazsınız buraya. Burası spotta durduğu sürece sorun değil. Burada çarpı on da yazsa bir sıkıntı olmuyor. beş falan üç var. Bilmeyen arkadaşlar da bunu da söyleyeyim dedim. Ethereum alacağım için şurada on beş dolara yazıyorum. on beş. Yüksekten alıyoruz. Silindi. on beşi tekrar yazdım. Al. on dört doksan sekiz. Evet, komisyonunu da al canım. Al. Bitir. Tamam. E T H'yi de alayım. Bir Ripple'la B T C'yi bir tekrar kontrol edeyim. Ne kadar var bende? Ondan sonra bir bakarım. Ripple'la B T C. Hadi. Açıl bakalım. Yavaşladı bayağı. X R P Ripple otuz sekiz dolar, B T C yirmi dolar, E T H Evet, on beş nokta on. Tamam. Sıkıntı yok, görülüyor. Sildik hepsini. Bu arada yine üç bin sekiz yüzün altına gittik. Bir aşağı bir yukarı. Bir problem görünmüyor. Notlara baktım. İki tane coin aldım. Sıralamayı kontrol etmeyeceğim. Şu anda evet. Trendler devam ediyor. B T T yarım sattım. Niye yarım sattım yazmışım buraya. Sileyim. Hedefe gelenler. Hedefe gelenler. Şunu şöyle yapayım. Hı. Böyle daha düzenli oldu sanki. Kaydedeyim. Ankara falan sırada mı? Yarım sattım. Hedefe gelenler olduğu için bunları siliyorum. Ankara gitti. Hot gitti. İki kere yarım satmışım hatta. Hot'ta iki kere kar almışım. B T T listede mi? B T T'yi de iki kere satmışım. Sadece Ankara'yı bir kere satmışım. Direkt hedefe gelmiş galiba. Tek hedef vardı galiba Ankara'da. Tamam, bunları da temizlediğim iyi oldu. Ontolojide bir yarım satmışım. Hedefe gitmemiş. Mint'te yarım satmışım. Hedefe gitmemiş. Win'de de yarım sattım. Sonra biraz pişman oldum gerçi de. Yani ilk hedefe gitmiş bunlar. Devamı devam ediyor şu anda. Tamam, olay bu. Şimdi başka bir şey yok arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videonun açıklamalar kısmında sosyal medya hesaplarım var. Facebook, Instagram, <laughs> Instagram, İntegral, Instagram, Instagram, Twitter. Özellikle Facebook grubuna beklerim. Videonun açıklamalar kısmında linki var. Görüşürüz. Bol kazançlar.